Aa, bu ses de ne böyle? Ay Melis nereden gelmiş bu? Dur yakalayalım bunu. Melis bu yavru kedi, gördün mü? Bu nereden geldi bize bu kedimiz? Hmm, çok tatlı. Melis, sence bunun adını ne koyalım? Melis, bu nereden gelmiş acaba? Bunun annesi nerede? Melis, bunun annesi yok galiba.
Annesi. Evet.
Ne yapacağız biz bunu?
Kucağıma alalım.
Kucağımıza alıp sevelim değil mi?
Hı hı.
Biz bunu eve sokalım bence. Biz mi bakalım acaba?
Evet.
Hadi gel Melis, içeriye götürelim. Mehmet bak, ne buldum?
Aa, çok güzel. Sen ne güzel bir yavru kedisin.
Evet, bu ne mi sence?
Tamam, besleyelim.
Adını ne koyalım peki? Bir düşünelim bugün değil mi? Mehmet, bunu e, annen istemez ki. Nasıl yapsak acaba? Anneni ikna edebilir miyiz? Sen?
Edelim.
Bence de edelim biz bunu.
Tamam hadi edelim.
Hadi Melis biraz kediyle oynayalım mı?
Evet.
Bence de. Pekala, şu yere buraya koyalım mı yerine?
Evet.
Tamam. Şuraya dur koyalım.
Ben yemeğini yedim.
Sen böyle sevmeye başla. Ben de onun oyuncağını getireyim. Bak gel birlikte yapalım mı? Hadi sen yap bakalım. Aa, bu kedinin uykusu gelmiş galiba Melis. Değil mi?
Galiba uykusu gelmiş.
Uyuyor. Evet Mehmet, uykusu gelmiş.
Yasemin ablacığım, ne olursun bu kedi benim olsun. Ne olursun, ne olursun.
Tamam Mehmetciğim, anneni ikna etmeye çalışacağım. Ama başaracağım bunu. Göreceksin.
Acaba? Aa, bu üstümdeki de ne böyle? Bu kedi tüyü bu. Bu nereden gelmiş böyle? Ah. Bakayım ne yapıyor bunlar? Ah, bu ne böyle? Mehmet, kedi tüyü var üstümde. Bu nereden gelmiş ki böyle? Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba, hoş geldin.
Ne var senin arkanda Yasemin? Bir şey mi saklıyorsun?
Arkamda hiçbir şey yok.
Ne var orada?
Aa, orada kedi var. Kedi var Yasemin, orada kedi var. Nereden geldi bu kedi? Aa, geliyor burada. Burada kedi. Kedi burada. Aa, hala orada. Bu kedi niye? Nereden geldi buraya? Ben kedi sevmem ki. Dur dur, panik olma. O daha yavru kedi. Gelip baksana şunun güzelliğine.
Nasıl ya? Bu nereden geldi ki? Ben kedileri çok sevmem ama sanki sevimli gözüküyor gibi değil mi? Bakayım. Aa, bu gerçekten yavru kediymiş. Ben çok sevmiyorum ama bir bakayım gene de. Ama çok masum. Annesi yok muydu bunun? Çok güzelmiş gerçekten. Kediler hakkında da neden böyle düşündüm acaba?
Bu kedi değil.
Anneciğim ne olursun bu kedi bizim olsun anne.
Baksana güzelliğine.
Çok tatlı.
Hmm, çok tatlı.
Aa, bilemiyorum çocuklar.
Ay. İyi bayramlar.
Melis de istiyor mu acaba?
Oley!